Evet değerli izleyiciler, şu anda yayındayız. Miraç T V'de yayın yapıyoruz. Değerli izleyiciler, yayınlarımız tüm hızıyla devam ediyor. Yayınlarımız her yerde Stüdyo'da ve köyümüzde. Şu anda da Ok Meydanı'nda düğün salonundayız. Köylümüzün düğünü var. Muammer Kıdal abimizin oğlunun düğünündeyiz. Böyle Rize Muradiye'nin memleket insanları gelmiş burada. Değerli merhum Memiş abimizin çocukları var. Akrabayız. Böyle yayın aldık. Böyle, evet, nasılsın? Hoş geldin. Şu anda yayında Miraç T V'desin. Ee, düğün evini izleniyorsun şu anda. Ne söylemek istiyorsun? İsim, soy isim alalım böyle kısa. Biraz daha yanaşıyorsun böyle. İsim soy isim alalım seni.
Yaşar Kemal Hazır.
Evet.
İşte Memiş Hazır'ın oğluyum. O rahmetli oldu. Anam Hamide Hazır işte. Anamız işte şey yaptı.
Yaşar.
Kemal Hazır.
Böyle uzun uzun. Yaş kaç oldu Yaşar?
yetmiş iki. bin dokuz yüz yetmiş iki.
Evet. Yaşar, kısa öz alalım, sizi tanıyalım.
Ben Temel Soner Hazır. Bize ve ne adı uzun yani. <laughs> Hepimiz adı.
Öyle değil mi? Evet, e, Temel.
Ha, ben Emicem adı hep
Güzel. Kaç kardeşsiniz?
Yedi, yedi kardeş.
Kız erkek?
Dört kız üç erkek.
Aslında dört kız dört erkek bir tanesi rahmetli. Babam
Babana Allah mekanına cennet olsun. Baban rahmetli oldu. Dayısı biliyorsun, akrabayız. Şimdi e, evlisin değil mi? Kaç çocuk var? Üç çocuk, üç erkek. Allah bağışlasın. Kısa bir öz alalım, zaman kısıtlı. Ara sıra kameraman şu gençleri de çek, Muradiye köyünü.
Asas bunları çek ya.
Ha, ağır şekilde Muradiye köyünün, köyünün gençleri, onlar da davete gelmişler. Evet, şimdi bu tarafa doğru geliyorsun. Ee, hanım kimlerden?
Peçelerden güneş.
Nasıl, sevdalıktan mı evlendin? Görüntüsü?
Yok biz görüntüsü bu ya.
Görüntüsü.
Sevdalıktan evlendik adam
<laughs> Pekala, ne işle uğraşıyorsun?
Biz dekorasyon.
Zekat, güzel. Nerelerde çalışıyorsunuz? Yani böyle
Allah Türkiye bizim mekanımız yani.
tek arasında e, ekip değil mi?
<laughs> Bunlar zaten hepsi bizim ekibi. Nazar dekorasyon.
Nazar Dekorasyon.
Bunlar ustalarım.
Evet. E, bir telefon numarası alalım Nazar Dekorasyon adına. E, evet.
iki yüz on yedi sıfır dört yüz altmış dört iki yüz on yedi çift sıfır elli yedi.
Rize'de.
Rize.
Cep telefonu da alalım.
sıfır beş yüz
Evet.
otuz iki <laughs>
He. Ses. Evet.
sıfır beş yüz otuz yedi sekiz yüz elli beş elli yedi altmış altı.
Evet. O numaradan Nazar Dekorasyon'a arayıp on numara dekorasyon yapıyorlar. Ben buna kefilim. Ee, gerekeni söylüyoruz. Değil mi?
Ya vallahi.
Doğru değil mi?
Tamam.
Ha, e, eleman ne kadar? Kaç eleman var?
Vallahi eleman, bütün Muradiye köyü eleman sen. <laughs> Hatta kabillerden.
Pekala, kabullerden o. Şöyle gelelim, şöyle. Sen kabullerden kimin olursun? Kızlar alalım.
Muhammed. Evet.
<laughs> İbrahimoğlu Yasin Çakmakçı.
Evet sen, sen tanıt kendini. Gel.
Hazıroğullarından, Hazıroğullarından.
Kimin oğlu kısa boylu.
Celal'ın İbrahim.
Evet sen.
Şemsettin'in oğlu.
Tamam sen.
Engin abi
Miktat Kazdal'ın torunu. Sen. Şenol Sakal'ın oğlu. Oo maşallah sen. Evet bak gençler, e, değerli izleyiciler, hep arkadaşlarımızın çocuklar maşallah kocaman olmuşlar.
Deli Hasan de.
Aynı yaştayız. Biz elli olduk ama aynı yirmi beş. Evet sen e, evlisin.
Yaşar abi sigaranın çayı
Kaç çocuk var? Bir, bir çocuk geliyor. Geliyor Allah var. Sen nasıl evlilik yaptın? Soralım.
Ben mi? Ben severek aldım.
Sevdalık. Bir alkış alalım bakayım abi uşağa. Sevdalıktan evlenmiş. Alkış, alkış. Alkış. Evet. <laughs> Evet şimdi şimdi e, ne söylemek istiyorsun sevdiklerine? Son olarak yayın aracılığıyla annene, ailene, işte dünyanın her yerine, Avrupa'da biliyorsun.
Vallahi herkese selam ediyorum.
Her yerde izleniyor yayınlar.
Herkese selam ediyorum. Rize Spor, başarılar diliyorum Rize Spor'a.
Evet.
Ondan sonra Allah kavuştursun diyorum. Herkesi sevdiğine kavuştursun.
Amin. Şimdi e, değerli izleyiciler, yayın İstanbul'da.
Buradaki bekarlara da hayırlı evlilikler diliyorum. Bak düğün değil. <laughs>
Evet. Evet. Çok teşekkür ederim. Kamerayı şöyle bir el sallıyorsun, işlem alıyorsun, yayına çıkıyorsun. Teşekkür ederim.
Miraç abi.